Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda, hatta geçen videoda söylemiştim. Eğer güzel bir like gelirse size hangi programdan edit yaptığımı göstereceğim demiştim. Ve çok güzel bir like geldi. O yüzden size şimdi bunu göstereceğim. O zaman hadi videoya geçelim.
Arkadaşlar şimdi buradan dosyalara geliyoruz. Dosyalarda kameram biraz kötü, kusura bakmayın. Şurada OpenShot, ben size açıklamaya koyacağım, merak etmeyin. Ondan sonra ben altta açmıştım zaten. Geldim. Buradan şimdi bir tane video seçmemiz gerekiyor. Tekrar dosyalara giriyoruz. Dosyalardan e, resimlere girdim ben. Şu videoyu koyacağım. Bu videoyu aldım, sürükledim. Altta getirdim. Sonra buraya bıraktım. Buraya bıraktıktan sonra bakın şimdi.
Herkese selam arkadaşlar.
Ben buraya bir geçiş eklemek istiyorum. Zaten otomatikman burada geçişler açılıyor. Buradan bir tane geçiş seçiyoruz. Şu geçiş iyidir. Alıyorum. Şuraya istediğim bir bölüme koyuyorum. Bıraktım. Şimdi videoyu devam ettiriyorum.
Yepyeni bir videoya hoş geldiniz.
Bakın şimdi oraya geldi.
Arkadaşlar bu videoda, hatta geçen videoda söylemiştim. Eğer güzel bir like gelirse size hangi programdan edit yaptığımı göstereceğim demiştim. Ve çok güzel.
Bakın arkadaşlar buraya bir geçiş eklendi. E, diyelim ki siz buradan başlamasını istemiyorsunuz. Burayı keseceksiniz. Burada bakın. Şurada bir makas işareti var. Tam burada. Bu makası makasın üstüne basıyoruz. Tamam. Makasın üstüne bakıyoruz. Bakın bir kalem çıktı şimdi. O kalemle şuraya basıyoruz. Şurada bir bölüm oluştu. Şurada bir bakın bölüm oluştu. Oraya geliyoruz. Sağ tık yapıyoruz. Oraya geliyoruz. Sağ tık yapıyoruz. En altta ki bakın. Şöyle kırmızı bir şey var. Şurayı tutuyorum. Oraya basıyoruz. Bakın oraya kalktı. Şimdi nereden başlayacak? Hepinize merhaba dedim en son.
Bu videoda, hatta geçen videoda söylemiştim.
Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Hepinize merhaba kısmı kalktı. Bu iş böyle oluyor. Ben açıklamaya koyacağım, merak etmeyin.
Eğer bu tarzda öğretici videolar istiyorsanız beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone de olmayı unutmayın aşağıdan. Tekrar söylediğim gibi açıklamaya koyacağım. Hiç e, eğer yapamazsınız ben size tekrar videosunu çekerim. Bana yorumları yazın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.